Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Herkese yeni bir videodan yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevim. Artık konuşmanın <laughs> zamanı geldi diye düşünüyorum. E, bu videoda e, daha önce çekmediğim bir şekilde bir daha önce çekmediğim tarzda bir şey çekeceğim. Bütün bir haftamı vloglamak istiyorum. E, daha önce böyle bir şeye e, uygun bir, ya uygundan kastım öyle sürekli hareketli geçecek bir haftam yoktu aslında bakarsanız. Ama bu hafta biraz öyle olacak. O yüzden böyle hepsini sizlere de gösterip paylaşmak istedim. Çünkü güzel oluyor paylaşınca. Ee, bir önceki klipler düne aitti. Bugün günlerden salı, dün pazartesiydi. Ee, dün bu arada çikolata sosu yapıyorum, ona da geleceğim. Ee, dün aitti, işte spor yaptık. Daha sonra akşam geldik, işte o gösterdim zaten size. Ee, sandalyelerimizle birlikte böyle kahveler, erikler, birazcık keyif yaptık vesaire. Ee, o şekilde dünden önce şu çikolata sosuma bir bakayım ben de. O şekilde dünden öyle ufak ufak bir şey gösterdim sizlere. Artık kamerayı açıp bir konuşayım, videonun açılışını yapayım dedim. Ee, şimdi bugün ikinci günümüz, salı günümüz. Ee, yarın, ertesi gün vesaire oraları da göstereceğim size. Bugün ne yaptık? Bugün sabah kalktık, yine spora gittik. Onu tekrar size göstermedim, aynı şeyler olmasın diye. Ee, bugün de annemler bize geliyor. Bizim burada bilmiyorum bayram Bayram videosu muydu? Hayır, tiramisu videosuydu galiba. Bilmiyorum, oydu galiba. Açılışını yaptığım video tiramisu videosuydu. Ee, bizim burada çardak var. Orada, burada çikolata sosum oluyor galiba. Ee, çardak var. Orada e, mangal yapacağız bugün. Ee, annem birazdan gelmek üzere. Ee, ben de şu anda tatlı yapıyorum. Daha önce yapmadığım, annemden gördüğüm bir tatlıyı yapıyorum. Onun içine çikolata sosu gerekiyor. Çikolata sosunu yapıyorum. Hazır olsun, birazcık soğusun diye. Bayağıdır tatlı yemiyoruz. Instagram'da paylaşmıştım bir kilo verdiğimi. <laughs> Şimdilik böyle arkadaşlar. Kamerayı açıp videonun açılışını yapıp birazcık böylesine sohbet edeyim dedim. Şimdilik kapatıyorum o zaman. Bir sonraki kliplerde günün devamını görmüş olacaksınız. Hepinizi öptüm, iyi seyirler.
Açma şunları.
Vallahi çok büyük şans atlattım kadın ya. Bu kadar bile böyle bir
Vallahi sanki güneş kendine geldi gibi. İşte o arada
Kolay yandı mı?
Ne? Ya niye ki? Alevlerin sönmesi için. Alev, yanan alevlerin sönmesi için. Ne? Ha, kolay yandı mı diyor.
Kolay yandı mı diyorum.
Ben de kolonya anladım ya. Ben de ilk kolonya anladım.
Kolay yandı.
Ben de kolonya.
Kolay yandı mı?
Kolay olunca kolay oldu.
Evet arkadaşlar, herkese yeni bir günden yeniden merhabalar diyorum. Şu anda yeni bir gündeyiz. Ee, mangal görüntülerini, kahve görüntülerini, annemlerle olan e, yemek görüntülerini gördünüz. Onlar bir önceki günde, şu anda yeni bir gündeyiz. Her zaman olduğu gibi uyandık ve spora gidiyoruz.
Şimdi e, Kerem gitti bu arada. Ben şimdi hazırlanıp gideceğim. Birlikte hazırlanalım istedim. Saçlarımı düzleştirdim. Bu sefer o tarakla değil, gerçek bir <laughs> düzleştiriciyle düzleştirdim. Düzleştirdim, size bir göstereyim hemen. Şu e, Remington'u şöyle gösterirsem gözüküyor mu? Evet. Remington'un bu e, keratin terapi düzleştiricisini kullanıyorum. Ben e, ne zaman diyeyim üç sene falan oldu alalı iki yüz liraya almışım ve şu an beş yüz liranın altında var mı bilmiyorum. Şey gibi oldu. E, e, fönlü bir saç e, cihazı tanıtmıştım ya birkaç video öncesinde. E, o videonun altına da böyle ben şey iki yüz küsür liraya alındığını söylemiştim. O videonun altına çok fazla şey geldi. Şu anda beş yüz lira, şu an yedi yüz lira falan. Gerçekten de öyle. E, sürekli fiyatı artıyor. Ben de daha doğrusu annem de onu indirim vesilesiyle aldı. iki yüz yirmi liraya gibi bir şey aldı. E, o videoma da o tarz yorumlar çok geliyor. Bu da aynı şekilde. Yani ben işte iki sene önce aldım. E, iki yüz liraydı. Şu an dört yüz elli beş yüz lira falandır. Her neyse, onunla düzleştirdim bugün saçlarımı. Bu arada saçlarım inanılmaz dökülüyor. E, ne yapacağız bilmiyorum. Şeyi aldım. Hatta buradaydı. Evet. Şunu aldım e, geçen gün Gratis'ten. Organic Shop diye bir marka. Daha önce duymadım. E, nasıldır bilmiyorum. Hani bir saç maskesi kullanayım e, kafasına <laughs> girdim. Ondan dolayı bunu aldım. Bakalım, bir defa kullandım. Sadece tek diyebileceğim, çok iyi durulanması gerekiyor. Şöyle göstereyim. E, avokadolu gözüküyor. Çok iyi durulanması gerekiyor. E, durulamadığınız zaman da böyle bir ağırlık yapıyor aslına bakarsanız saçınızda. İşte avokado ve bal varmış. Bakalım, yani öyle bir deneyeyim dedim. Aldım. Nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi birlikte makyajımı yapalım. E, cildimi nemlendirdim. Bu arada şeye geçtim. Bepantol'e geçtim. Yaklaşık e, Roaccutane tedavisinden sonrasından itibaren iki senedir falan Bepantol'ün bu cilt bakım kremini kullanıyorum. İnanılmaz memnunum. Özellikle makyaj yapacağım zamanlarda hemen kullanımda otuz saniye falan emiliyor. Gerçekten çok güzel. Sonra işte bundan <laughs> sıkılınca farklı bir şeyler kullanın deyince e, cilt bakım videomda göstermiştim. O kreme geçtim. O da güzel. O bitti. Şimdi yine buna geçtim falan filan. Neyse, şimdi birlikte makyajımı yapalım. Bu arada bugün bir ikea turu yapacağız gibi gözüküyor. Şimdi spora gideceğiz ama spordan sonra çıkıp Ikea'ya gideceğiz gibi gözüküyor. Yemek falan yiyeceğiz, gezeceğiz falan. Oraları da size göstermeyi düşünüyorum. Yüksek ihtimal bugün videonun son günü olur diye düşünüyorum. Ikea turuyla da videoyu kapatırız diye düşünüyorum. Çok konuştum. Şimdi makyaja geçelim. Makyaj olarak çok fazla bir şey yapmayacağım. Spora da gideceğim için normalde sporda hiç makyaj yapmıyorum da. Şimdi daha sonrasında gezeceğiz diye böyle bir şeyler süreyim dedim. Gözümün üstünde yaklaşık bir aydır falan e, düzenli olarak haftada bir falan çıkıyordu. Yani şu anda görünürde bir şey yok gibi gözüküyor ama cildim inanılmaz hassas olduğu için yani kaşıyorum mesela, dokunuyorum kızarıyor falan, öyle bir şeyde. Gözümün üstünde böyle bir şey çıktı. Yani çıkmadı aslında da böyle bir kuruluk, egzama gibi diyeyim de egzama değil bence de egzama gibi böyle kaşınıyor, kaşıdığımda da acıyor, bilmiyorum, değişik bir oluşum var. <laughs> Geçmedi, sürekli de kendini yeniliyor. O yüzden göz üstüme çok bir şey süreceğimi Sanmıyorum ama yine de <laughs> süreceğim gibi. Neyse, bir kapatıcıyla başlayayım. Far vesaire sürmem diye düşünüyorum. Evet, sürmeyelim. Şimdi gözümün üstü çok kötü çünkü. Şimdi ee, bir kapatıcı geçeyim. Şunu kullanayım. Ee, Pink Alice markasının Kozmetika mıydı ya? Bayağı eski bir, eski dediğim yani eski. <laughs> Eski galiba. İnternet sitesinden böyle alınıyordu. Ben de bayağıdır almıştım ama daha doğrusu annem de birlikte. Bu arada benimki iki numarası. Anneme falan da almıştım böyle. Güzeldi yani. Ama şu anda tabii modası geçti diyebilirim. Şöyle hemen. Ya bu arada maske taktığımız için ben gerçekten hiç cilt makyajı yapmıyorum. Yani gerçekten hiç yapmıyorum. Çünkü hem maskeden dolayı ne gözüküyor ne bir şey oluyor. Yani hiçbir anlamı kalmıyor. Hem de şey bulaşıyor yani. Ama çok özledim yani böyle bir kontürler vesaire yapmayı. Sadece aynen böyle şeyi, e, kapatıcıyı geniş bir şekilde bütün suratıma, bütün yanaklarıma doğru uyguluyorum diyebilirim. Geçeyim mi göz üstüme ya? Geçeyim hadi. Çok hastalıklı gibi olacak bu sefer de. Şöyle geniş çaplı bir şekilde uyguluyorum. Bu kadar. Şimdi bir pudra geçeyim diyorum. Şu an şeyi kullanıyorum. <laughs> Alışmışım yapmaya. Cat Gnarly'in pudrasını kullanıyorum. beş numarası benimki. İnanılmaz seviyorum bu pudrayı. Gerçekten, hatta birkaç tane gene yorum gelmiş şey anne pudrası diye. Gerçekten de öyle. Hem kapı şeye benzetiyorlar bunu. Bilmiyorum dikkat ettiniz mi ya da gördünüz mü ama e, MAC'in Studio Fix Studio Fix'ti galiba. Pudrası var ya, böyle fondöten pudra gibi geçiyor. Ona çok benzetiyorlar. E, ne yapacaktım? Ha, kaşlarımı bir tarayayım. Kaşıma bir şey süreyim mi? Kaşıma şunu süreyim ya. E, Wet n Wild'ın şu şeffaf bir kaş jeli. Ya normalde kaşlarıma hiçbir şey sürmeyi sevmiyorum. Ama sporda falan çok fazla e, dağılıyor bence. Bir de hadi bugün bir süreyim dedim yani.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till My shadow turns to sun rays, and on and on we'll go.
Ve evet arkadaşlar, videoyu kapatmak için en son artık kapanışa geldim. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. En son ikea turunda kaldık diye hatırlıyorum. Ee, oradan da zaten çok fazla bir şey almadık. Yani böyle ıvır zıvır bir iki tabak falan aldık. Ee, çok detaylı gösterebileceğim bir şey yoktu yani. Ee, böyle bu videoda hem mangal oldu, hem makyaj <laughs> oldu. Yani her şey olduğunu düşünüyorum. Öyle videoyu kapatmak için geldim dediğim gibi. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu tarz böyle hani her gün ufak ufak çekip bir şeyler koyduğum bir video ilk defa yaptım. Ama bence daha güzel oldu diye düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum eğer sonuna kadar izlediyseniz. Ee, videomu beğendiyseniz de beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.